Doluyor doluyor. Sabitleyici pudra lazım. Lens alınca daha iyi makyajlar yapacağım. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Canan. Birçok saç boyama ve saç açma videolarından sonra bir de makyaj serisine başladım ve o seri de hızla devam ediyor. Tek marka makyajlar çektim. Viral olan ürünleri inceleme videolarıyla devam ettim ve hala devam ediyorum. Bugünkü konum da hatta iki tane viral, iki, iki. İki viral ürünle ilgili. İkisi de Pastel'in ürünü. Bir tanesi Glassy Glow. Bu inanılmaz derecede makyaj artistleri tarafından da çok yüksek fiyatlı ürünlere eşdeğer olarak kullanılabileceği söylenen ürün. Bir diğeri de Pastel'in çok çok ses çıkaran, çok çok konuşulan, çok çok övülen concealer'ı. Bakalım gerçekten öyle mi merak ediyorum. Ne yazıyor? Eye Cream Hydrating Satin Concealer diye geçiyor. Şöyle göstereyim. İngilizcem süperdir, bilirsiniz, akıyor. Tabii ki sadece bu iki ürüne kalmayacağım. Yanında daha önce Revolution serisinde çektiğim şu serumu deneyeceğim. Çünkü şu makyaj bazının üstünde nasıl duracağını çok merak ediyorum. Bunu bir tarafıma uygulayacağım. Yine evet, abuk sabuk bir videoya hoş geldiniz diyeceğim size. Diğerine de benim hep kullandığım, daha önce videosunu çekmediğim ama yıllardır kullandığım True Match L'Oreal'in çok çok memnun kaldığım, fiyatı nedense birdenbire çok çok artan ve beni deli eden e, ama çok çok sevdiğim fondötenini kullanacağım. Aslında daha önce kullandığım videolarda da denediğim Beaulis'in, Lovely'nin fondötenlerini kullanmayı düşündüm fakat onlar matlardı. Hatta Watsons'ta satılan Pure Beauty miydi? Onun yine elli faktörlü renkli nemlendiricisiyle de kullanmayı düşündüm ama onların hepsi mat ürünlerdi arkadaşlar. Bunlarla daha ortaya çıkacağını düşündüm. İkisi de nemlendiricili. Şu çok nemlendiricili. Ayrıntılı videosundan izleyebilirsiniz. Bu da hiç sıkıntı yaşamadığım yine harika bir serum fondöten. Ama dediğim gibi üstüne kuru fondöten uygularsam alttan görünmeyeceğini düşündüm. Onu da başka bir videoda yine denerim ben. Çünkü merak ettim ya, şimdi bitti o iş. Evet, bu iki ürünü deneyeceğiz ve bir de tabii ki bu çok konuşulan, geçen seneden beri deli satılan ve çok çok tartışılan, kalıyor mu kalmıyor mu, sürdüm çıktı, sürdüm ertesi gün uyandım hala dudağımdaydı ürünü. Ben bunu tabii ki bu videodan önce denedim arkadaşlar. Bununla ilgili de size yine video sonuna doğru bilgi vereceğim. Zaten dudağımda da şu anda var. İncecik bir şekilde sürdüm, kuruttum ve geldim. Yüzümde makyaj falan hiçbir şey yok diyemem. Gözümde her zaman kullandığım Maybelline'in Waterproof maskarası Water. Bak harikayım. Essence'in daha önce yine o al dediler aldım videosunda. Gözümün içine sürdüğüm zaman alerji yapıyor dediğim yine o kalemi incecik çektim içeriye. Çok ince, belli belirsiz. Dudağımda da dediğim gibi zaten bu var bir kat. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Buradan kendime bakacağım. Yine aynam da var ama sizin beni gördüğünüz halde görmek istiyorum. Hemen ürünlere geçmek istiyorum. Ürünlere geçmeden önce kısacık çok çok önemli bir bilgi vereceğim. Çünkü çalıştım, yazdım. Bakın.
Bu ürün için söylüyorum. Yorgunluk ve yaşlanma karşıtı etkili, anında taze bir görünüm yakala diyor. Yani diyor ki yaşlısın biraz diyor herhalde. Öyle bir şey mi diyor bilmiyorum. Günlük cilt bakımı ve makyaj rutinini birleştiren hibrit formül ile taze ve aydınlık, sağlıklı görünen bir cilt yakalayacakmışız bununla. Nanopeptit bir aktif kompleks içeriği sayesinde diyor. Benim hiçbir bilgim yok bununla ilgili. Düzenli kullanımda gözaltı dahil tüm ciltteki yorgunluk ifadelerinin görünümünü azaltmaya, cilde parlak görünüm kazandırmaya yardımcı olduğu tespit edilmiştir diyor. Cildin nemini arttıran hyaluronik asit içerir. Zaten yazıyor şurada hyaluronik. Makyajla karıştırılarak kullanıma uygundur diyor. Sanıyorum fondötenle karıştırabilirsin demek istiyor. Nemli ve aydınlık görünüm sağlar. yirmi sekiz gün boyunca, bu çok önemli. Burası beni aldı. Ben bu ürünü almıştım ama sonra okuyunca boşuna almadım dedim. Yani umarım öyledir. yirmi sekiz gün boyunca düzenli kullanımda cilt görünümünü iyileştirir, gerekli onarımı sağlar ve cilt yenilenmesine yardımcı olur diyor. E daha ne yapsın? Yani bir makyaj bazı daha ne yapsın? O yüzden hemen açalım. Hemen açıyorum. Şöyle her zamanki gibi kocaman bir kutu ama yanı boş. Bunlar nasıl satış politikaları? Yanında neden bir şey yok? Bakın <laughs> yok. İçinden buradan bu çıktı yani. Evet, iyice çalkalamamız gerekiyordur muhtemelen. Çünkü serum fondötenleri de sıvı ürünleri de böyle sıvı sıvı. Mutlaka çalkalayın diyorlar. Bakalım ne yapacak. Şöyle açıyorum. Ne kadar uygulayacağımı da hiç bilmiyorum ama ben bol bol sürmeyi düşünüyorum. Gel bakalım. Şöyle bakın. Aldık. O bayağı bu sedefli bir şeye benziyor yahu. Bu arada yani bu parlak makyajlar çok çok ortaya çıktı. İşte nemli görünüm vesaire falan. Ben de hiç güzel durmuyor. Çünkü yüzümdeki muhteşem yapı <laughs> daha çok ortaya çıkıyor. Ama yine de yapalım bakalım. Bu arada göz altına da sürün. Çünkü cildin her yerinde kullanılabileceği yazıyor yine aynı şekilde. Parfüm var içinde. Kesinlikle var çünkü güzel kokuyor. Ben bir şey sürdüğüm zaman cildim böyle kızarıyor, bozarıyor, bir şeyler oluyor. Daha önceki kullandığım ürünler yüzünden böyle abuk sabuk yandığım için de cildim böyle fecaat durumda. Şimdi bunu sürdük. Evet, göz altımıza her yerimize sürdük yani. Elle uygulama yapmaya bayılıyorum. Şu saçım çıkma. Bu videoda bari çıkma şuralardan. Evet. Valla güzel, nemli, biraz yapış yapış. Çok yapış yapış değil de evet bir yapışıklık var doğal olarak makyaj bazı. Bunu kurutalım. Çok sıcak olduğu için galiba öleceğiz. Parlak mı? Evet, parlak. Zaten ışıklar yüzünden çok parlıyorum ama baktığım zaman evet cildimde böyle parlak parlak bir durum var. Bunun içinde acaba sim var mıydı? Bir dakika bakalım. Muhakkak vardır. Mutlaka cildi besleyen bir durumu vardır ama bu renk olduğuna göre bu ürün sim durumu vardır. Yani olması mümkün mü yani? Tabii. Sim biliyorsunuz kırışıklıkları, ince çizgi görünümünü vesaireyi gizler. Heh.
O yüzden tabii olacak. Madem besliyor, boynuma da süreyim. Evet, bunu da hallettik. Şimdi daha önce bunu denedim. Dediğim gibi Revolution videosunu izleyebilirsiniz. Onu da buraya bir bırakacağım. Aşırı kapatıcı olan bir fondöten, aşırı nemlendiren bir fondöten. O yüzden bunu bildiğim için geçen defa tüm yüzüme dört damla damlattım ve bayağı odam kireç tutmuyor gibi kapattı. Bu defa iki damla damlatayım. Yüzümün yarısına bunu uygulayacağım arkadaşlar. Yüzümün diğer yarısına da bunu değil, bu eski. <laughs> Bunu uygulayacağım bu tarafa da. Yani işte idare edeceksiniz artık. Göreceğiz bakalım. Nem olarak da çünkü bu biraz daha mat duruyor. Bakalım hangisinden daha memnun kalacağım yapı olarak. E, görsel olarak ikisinden de memnun kalmayacağım. Çünkü ben güneşten yanıyorum. Ne yaparsam yapayım evde dursam da yanıyorum. Öyle bir cildim var arkadaşlar. Şöyle bir ve ah. Bu hep oluyor. Alışırsınız. Şimdi bunu önce tabii ki elimle hmm. Burnumuzu nasıl yarıya böleceğiz acaba, çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu e, altındaki baz bayağı ürünü kaymasını sağlıyor. Kaydırıyor yani. Wow. Göz altlarıma çok getirmeyeceğim. Oh. Wow. İncecik bir fondöten zaten. Ama şu altına sürdüğümüz şeyle bu nasıl bir yayılma? Etkileyici. Ay, concealer süreceğiz. Alışmışım göz altlarıma falan bunu sürmeye. Elim gitti, ne yapayım? Şimdi bunu Masita'nın daha önce anlattığım harika ama kirli süngeriyle oturtalım bakalım. Bu arada bu kullandığım en az ürünü geri alan sünger diyebilirim. Kaşlarımda Maybelline'in geçici dövmesi var arkadaşlar. Onun da videosunu şuraya bir yere, bir yerlere koyalım. Çünkü neden? Gerçekten insanların haberi yok o üründen. Hala da enteresan biçimde çok güzel bir ürün. Eğer kaşınız yoksa tavsiye ederim. Bu fondöten hiçbir şekilde hiçbir yere dolmuyor. Biraz sonra oksitlenecek. Daha önce denemiştik zaten. Benim normaldeki ten rengime çok yakın. Gerçi ben Revolution videosunda sonradan montaj yaparken ürünün bütün numaralarını yazdım ve bütün numaraların hangi cilt tonuna uygun olduğunu yazdım. Ama aldıktan sonra gördüm onu da. Bu bana uygun değilmiş. Ama ben denediğimde gayet güzeldi. O yüzden bu kışın benim çok rahat kullanabileceğim bir fondöten. Onu söyleyebilirim. Çok azıcık oturttum çünkü zaten cilde hemen oturuyor. Çizgilere dolma asla yapmıyor. Şimdi sizler için ben bunu açtım ya. Ben galiba kanalımı çok seviyorum. Bana öyle geliyor. Çünkü kısmen biraz pinti bir insanım ve kullanmayacağım ürünleri özellikle böyle açıp da şimdiden ömrünü kısaltmak istemem normalde ama helal olsun. Helal olsun bu kanala, bu çabama helal olsun.
Cildim bayağı emiyor şu anda arkadaşlar. Ben bu fondöteni çok beğendim. Yabancı bir kanalda izlemiştim ilk ve kadın anlata anlata bitiremedi. Dedim şimdi dur, belki yabancılarda o yanlış anlatma falan yoktur. Bu arada reklam falan almamıştı. Bir sürü rengini almış, renklerini anlatıyordu. Dedim belki de dürüsttür. Gittim aldım, dürüst çıktı. Bravo. Ona bravo. Bunu kaldıralım. Bununla işimiz bitti. Bayıldık. Ve daha da bayılacağım gibi görünüyor. Bakım yaptığı için artmazsa fiyatı almaya devam ederim. Artarsa düşünürüm. Şimdi yeni olduğu için bunu çalkaladım mı? Bunu çalkalamayı unuttum. Gitti fondöten, boşa gitti ya. Gerçi ne kadar çalkalarsak çalkalayalım. Hop aldım. Bu diğerine göre birazcık daha az kapatıcılığı olan, üstüne mutlaka bakın zaten belli. Pudra isteyen bir fondöten olduğu için eski halde öyleydi, yeni halde öyle. Gerçi ilk açtığımız için olabilir arkadaşlar. O içindeki pompa hortumunda belki serum bölümü kalmış olabilir, sıvı bölümü kalmış olabilir. Bir daha deneyeceğim. Çünkü bu ürünler raflarda bekliyor. Yeni çıkmış olsa da nihayetinde bizim elimize ulaşana kadar oho! Bayılıyorum ya. Bakın. Kapatıcılığı diğerine göre daha az. Yine kabımı vurdum. Ama ya bu makyaj bazı muhteşem. Hmm. Bu kurudu. Biraz daha pudralandı gibi ama hala böyle hafif yapışık tabii ki. Saç diplerimize götürelim. Şöyle bakın. Şöyle görmenizi istiyorum. Diğerini gözünüzün altına biraz sürdük ama idare edin. Şöyle. Bu daha kapatıcı. Biraz cilt çektikten sonra daha pudralıya dönüyor. Bu gerçekten tamamen kapatmayan, böyle fondöten fondöten katı katı durmayan, yine cildinize çok güzel yayılan, oturan ama kapatıcılık olarak mutlaka üzerine bir pudra sürmenizi gerektiren bir fondöten. Ve bu arada cildi besliyor. Bu gerçekten cildi besliyor. Kullandığım için söylüyorum. Hatta yazmış zaten. İçinde gliserin, E vitamini, B beş var ve yirmi dört saat nemlendirme özelliğine sahip. Bunu da söyleyeyim. İki fondöten de çok çok iddialı. Hangisini kullanırsın derseniz bu senelerdir kullandığım fondöten olduğu için tabii ki elim hemen buna gider ama sanıyorum yakın tarihte bir şey olsa ben bunu kullanırım. Yani bunu da kullanırım. İkisini karıştırmayayım. Hayır, karıştırmam. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an yüzümde ikisi de var. Burası daha fresh fresh hissettiriyor. Sanki cildim daha hava alıyormuş gibi hissettiriyor. Bunu net söyleyebilirim. Bu arada karma benim cildim. Cilt yapıma da daha uygun olabilir, bilemiyorum. Bu da daha <laughs> güvende hissettiriyor. Yani ne demek o? Daha iyi.
Daha kapatıcı, işte daha ben buradayım. Ağırlık yok yüzde ama varlığını hissetme durumu söz konusu. İkisi de bakım yaptığı için, ikisi de çizgilere dolmadığı için ne bileyim bilemiyorum. Galiba bunu kullanırım ama belki meraktan kullanırım, bilemiyorum. Geçiyorum. Bu konuda çok kararsız kaldım. Bravo. Ürünler ikisi de çok güzel. Şimdi çok merak ettiğimiz concealer. Bana o kadar çok ürünü, o kadar çok anlattınız ki o videolar sayesinde. Ben de şimdi sizlere anlattığım için ürünleri doğru anlatabilmek için o kadar strese giriyorum ki arkadaşlar anlatamam. Yani elli kere düşünüyorum bir şey anlatırken ve tabii ki fiyatlarına göre performanslarını söylüyorum. Bunu anlıyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü birçok farklı fiyatta ve kategoride ürün deniyorum. Daha önce kullandığım ürünlerin izlenimlerine göre konuşabiliyorum. Ben makyaj artisti değilim. Bu konuda guru da değilim. Dolayısıyla öyle iddialı iddialı bir şeyler benden duymanız mümkün değil. Ama kötüye kötü derim. Kötüyse paramızı niye boşa verelim yani? Olmaz. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Bunu çalıştım, okumadım. Bir saniye. Bunu hemen okuyorum. Düzenli kullanımda ciltte daha kusursuz, bakımlı görünüm sağlar. Beyaz çiçek özlü ve betain bileşenli formülü yirmi dört saate kadar nemlendirir ve bakım yapar diyor. Betain ve beyaz çiçek özlünü ben bilmiyorum. Koyu halkalar ve yorgunluk görünümünü gizler. Renk eşitsizliklerini dengeleyerek yenilenmiş aydınlık bir görünüm sağlar. Düzenli kullanım sonrası kaz ayağı kırışıklığı görünümünde azalma sağlar. Göz kapağında lifting etkisi yapar ve jumbo aplikatörlü diyor. Şimdi açabiliriz gönül rahatlığıyla. Bakalım. Düzenli kullanımda oo, bayağı yoğun. Oo. Buraya sürülmez normalde ama ben sürüyorum arkadaşlar. Hep dalıyorum çünkü. Elimle dağıtacağım öncelikle. Hmm. Anlıyorum. Pastelin allığını anlatmıştım. Hiç beğenmediğimi söylemiştim. Videodan sonra biraz sempati kazandım kendisine ama gerçekten ben böyle yağlı yağlı allıkları çok çok sevemiyorum. Ya böyle tam sıvı olacak, oturacak cilde. Ona özel sadece bir pastelle ilgili bir memnuniyetsizliğim olmuştu. O da bir memnuniyetsizlik değil ama yine de harika demediğim bir allık olmuştu. Zaten eyelinerlarını çok beğendiğimi söylemiştim. Wow. Bu ne ya? En son denediğim Lovely'nin bir kapatıcısıydı. Çok yoğun, evet oksitlenen hafif, hatta rengini de koyu almıştım. Ona rağmen bayıldığım bir kapatıcıydı. Bu biraz daha iyi bir kapatıcı galiba. Yine aynı şekilde çok fresh hissettiriyor. Cildim çok fresh arkadaşlar. Enteresan biçimde. Burası True Match daha fresh hissettiriyor. Daha hava alıyor gibi. Bu tarafın biraz daha üstünde bir şeyler olduğunu hissettiriyor. Ama şu inanılmaz güzel. Şimdi bir ürün daha deneyelim birlikte. <laughs> Ben yutmuş muyum? Al dediler aldım videosunda.
E, aldım dediğim, neden aldığımı bilmiyorum dediğim şu Eclipse'in, bunun şeyi de var içinde şöyle. Fırça koruma şeyi. Muhtemelen siz bunu biliyorsunuzdur. Benim için yeni bir şey. Çünkü ben fırça kullanan bir insan değilim. Tek bir fırçayla hayatımı geçirdim. Şöyle yine çantanıza koyarken koruyan bir şeyi de var. Güzel düşünülmüş. Bilmiyorum yani bu çok gerekli bir şey miydi? Bakalım. Çok fark ediyor mu yani? Şöyle pıt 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 yapacakmışız. E bu da zaten böyle bir silikon hissiyatı veriyor insana, onu da söyleyeyim. Yani sanki fırça değil de göz altlarıma şu anda bir silikonla dokunuyor gibiyim. Açısına göre çektiğim zaman. Ama tabii ki parmağımla uyguladığım gibi ürünü komple gözümde bırakmadı arkadaşlar. Ben bunu kullanmayı da bilmiyorum. Şurayı kapatalım. Burnumuzu kapatalım. Bunu kapatmak çok önemli çünkü. Bakın ürün kaldı üstünde. Yani ben neden sana concealer'ımı yedireyim ki şimdi? Bunu boşuna almış olamayız herhalde. Belki birkaç kullanımdan sonra bu da ürüne doyduktan sonra bu kadar ürünü yemeyecektir. E derseniz ki Canan beğenmedin mi? Ee, bakayım. Gözüm de bozuk ya bir dakika. Oo, burası gözüme doldu. Bakın göz kapağıma dolmuş. Bir de burayı iyi şey yapamamışım. Hmm, niye öyle oldu? <laughs> İyi de sürememişim. Cahilliğime verin. Bir şey söyleyeyim mi? Tamam gözlerim bozuk da şunun ürünü cilde daha iyi oturtmasına ben şu an gizli şok. Bayağı şaşırdım. Aa, evet. Şunu kullanmayı öğrenmem lazım. Anlıyorum. Özür, özür diliyorum. Fırça kullananlardan, fırça önerenlerden özür diliyorum. Fırça farklıymış ya. Fondöten fırçası falan dedikleri zaman bana dedim ki ne fırçası ya? Fondöten fırçayla sürülür yüze falan diyordum. Of. Bu çok artık gözeneklerin içine içine mi yediriyor? Ne yapıyorsa. Ama dediğim gibi ben kullanmayı bilmiyorum. Öğrenmem gerek. Bir de acil lens almam gerek. Evet. Bakın şurada çilim, birkaç tane lekelerim, şunlarım, bunlarım var mı? Var. Şurada, şurada var yani var, var, var. Komple kapatmadı. Kapatmaz zaten. Ama ben çok çok kapatıcı ürün seven biri de değilim. Yani suratımda kireç gibi bir şeylerle gezmeyi sevmiyorum. Ha, birkaç video sonra olur, fikrim değişir. Derim ki ne münasebet. Olur yani. Bir kat daha uygulayalım ya. Vallahi. Fikrim değişir, orasını bilemem. Fikir değişebilir biliyorsunuz. Zaten değişmeyen tek şey değişimdir. Şimdi bakar mısınız? Ben bir kat daha uygulayacağım şaka bir yana. Çünkü kapatıcılığını görmek istiyorum. Sen de ve sen de bununla yapalım ya. Bu hayret ettirdi beni de biraz. Vay be. İnsanların bildiği bir şeyler varmış demek ki. İşte ne yapalım, biz de böyle gelenekçi biriyizdir belki. Olabilir, olamaz mı? Olabilir. Şurayı da yapalım. Vay be.
Evet. Kendimizi ne yaptık böyle? Gerçekten. Şimdi gel bakalım canım. Bakalım concealer'la. Ya ürünü alıyor arkadaşlar. Ürünü alıyor bakın. Böyle içine içine oturtuyor. Ürünün fazlalığını mı alıyor? Ne yapıyorsa artık. Bilemiyorum ama ürünü aldığı kesin. Ee, fırça da alıyor ama fırça içine içine oturttu biliyor musunuz? Garip. Evet, hayret. Fırçayı sevdim. Neden öyle oldu? Biraz bekleyeceğim. Çünkü bu tarafa parmağımla sürdüğümde biliyorsunuz katına doldu. Bakalım buna dolacak mı? Ürün aynı ürün. Uygulamadan dolayı mı? Merak ediyorum. Burada beni şu an kireç gibi görüyorsunuz ama değilim. Evet, beyaz. Çok çok beyaz şu anda yüzüm ama kireç gibi değilim. Ki zaten bu ürünlerin üstüne, bu uygulamaların üstüne biliyorsunuz kontür geliyor. Buraya sürmedim. O yüzden burası normal tonuma yakın. Ee, kapatıcılığını görün diye concealer'ı buraya uyguladım özellikle. Yapı olarak ikisi de pastel olduğu için birbirini tutuyor. Ama enteresan bir biçimde L'Oreal tarafında da hiçbir yama görüntü ya da herhangi bir şey oluşturmadı. Çok güzel karıştı. Bakacağız bakalım çizgilere dolma yapıyor mu? Arkadaşlar çizgilere dolma bakın yapıyor. Görüyor musunuz? Yapıyor yani. Tüh. Bu beni üzdü. Bu tarafı bekleyeceğim. Bu tarafa belki daha önce sürdüğü için ya buraya da yapmış bakın. Çizgilere dolma yapıyor. Çizgilere dolma yapıyor. Güzel kapatıyor. İki kat sürmeme rağmen cildim deli gibi hava alıyor. Böyle fresh fresh sanki böyle üflüyor yani. Böyle güzel güzel. Çok tatlı bir hissi var. Ama çizgilere doluyor. Morlukları kapatıyor ama çizgilere doluyor. Çizgilere dolma yapıyor. Evet, geldik son ürünümüze. Bunları en son tekrar kontrol edeceğim. Son ürün bu zaten hepinizin muhtemelen muhakkak shorts videolarında ya da uzun videolarda karşınıza çıkmış olan Flormar'ın Water Lip Stain. Yani su dudak lekesi diye bir ürünü. Dudağımda da var bakın şimdi. Bu kadardır video çekiyoruz. Yani bir on beş dakika olmuş mu? Daha fazla olmuş. Siz montajda kısa izliyorsunuz ama uzun sürüyor videolar. Şöyle göstermek istiyorum. Islattım. Şöyle göstermek istiyorum. Daha önce denediğim Revolution'ın tintinden hiç memnun kalmamıştım. Yani memnun kaldım ama böyle yarım saat kırk dakika sonra böyle siline siline gidiyordu. Homojen yayılmıyordu vesaire. Ben dedim bulamayacağım herhalde. Hatta gıda boyası falan aldım. Evde kendim yapayım, iyi olursa da sizlere de söylerim dedim. Olmadı. İyi olmadı. <laughs> O yüzden arayışlarım devam etti ve o kadar böyle şaibeli yorumları vardı ki nihayet. Herkes harika dememiş. Arada işte kötü falan diyenler de olmuş. Denemek istedim. Kötü diyenler olmuş diye aldığım ürün güzel çıktı.
Ben bunu gece sürdüm arkadaşlar özellikle. Ya akşam on gibi bir sürdüm. Daha donmadan böyle dilimle tadına falan baktım. Berbat geldi. Ya yine mi dedim kötü bir ürün aldım. Bu da çöp yani. Bir şans daha verdim ve kurumasını bekledim. Yattım. Sabah kalktığımda evet dudağımdaydı. Birazcık silinmiş doğal olarak ama dudağımdaydı. Sonra dedim ki bu yemeklerle suyla falan çıkıyor mu? Evet çıkıyor ama öyle hemen dudağınızdan uçup gitmiyor. Ben bunu sürüp dışarı çıktığım zaman eve geldiğimde akşama kadar dudağımda kalıyor. Nerede kalıyor? Dış bölümlerinde ve içlere doğru kalıyor. Ama tabii ki bir şey yiyip içtiğiniz zaman içerilerden silinmeye başlıyor. İğrenç iğrenç bir silinme değil bir. İkincisi, benim dudağım böyle dolu dolu, ne sürsem güzel gösteren bir dudak değil. Dolayısıyla sürdüğünüz zaman eğer o dudağı doldurmuyorsa aralıklarını, böyle dolgun bir ruj değilse çok çok kendini göstermiyor. Ama bunu da dudaklarımı iyi hazırladıysam ruja, yani daha önce kötü bir ruj sürmediysem, kuru değilse dudaklarım götürüyor. Benim için çok yeterli. Özellikle yazın denize, havuza giderken, dışarı çıkarken sürüp unutacağım bir ürün. Yanımda tutarım. Tekrar tazelerim elbette. Muhteşem muhteşem değil ama kesinlikle kötü değil. Tebrik ediyorum. Nihayet pişman olmadığım bir ürün satın aldım. Şimdi ikinci katını süreceğim. Sürerken ıslak duruyor. on on beş dakika iyice kurumasını bekleyin. Hatta sürdükten sonra dudaklarınızı hafif gerin ki o aralıklarda dolma yapmasın. Böyle sünger gibi. Başta çok hoşlanmadığım bir aplikatördü ama sonradan fark ettim ki bunun düzgün sürülmesini sağlıyor. Su gibi. Dudaklarınızı birbirine değdirmeyin. Yayılsın diye birbirine sürttüğünüz zaman, benim hep o yaptığım klasik ruj hareketini yaptığınız zaman tam dudağa oturmadığı için yanlara birikiyor. O yüzden böyle sürüyorsunuz ve bekliyorsunuz. on dakika, on beş dakikada tamamen sabitleniyor. Sabitlenene kadar hiçbir şey yemeyin, içmeyin, çok konuşmayın. Eğer uzun kalmasını istiyorsanız kurumaya başladı bile. Ve gördüğünüz gibi parlaklığı gidiyor. Mat bir görüntü çıkıyor altından. Birazdan görüşürüz. Bu donsun, geliyorum. Ve on dakika sonradan merhaba arkadaşlar. Dudağım kurudu. Bir on beş dakikada tam olarak oturuyor. Ben dayanamadım. Vallahi soda içtim. Ne yapayım? Ama çok dikkatli içmeye çalıştım. Gördüğünüz üzere kuruduktan sonra iyice matlaşıyor. Dudağa oturuyor. Biraz daha beklemem gerekiyor dediğim gibi. Ve dudağınızda birçok ürüne göre kalıyor. Ben kalıcılığını beğendim. Aldığıma pişman olmadığım, hatta mutlu olduğum ürünlerden bir tanesi oldu. Bu en çok satan rengi iki numara Lovecraft. Ama ben bunun bir numarasını da alacağım galiba. O da böyle açık pembe. Ben pembeyi seviyorum. Onu da edinmeyi düşünüyorum. Düşünün. O kadar memnun kaldım. Özetle Bayıldım. Zaten videosunu çekmiştim. Yıllardır kullanıyorum. Bu arada buralara kapatıcı sürdük. O yüzden burası daha doğal duruyor. His olarak ikisi birbirine çok yaklaştı. Burası da böyle serin serin hissettiriyor kendini. Gergin değil de böyle daha canlı ve daha iyi hissediyor diyebilirim net bir şekilde. Burada sanki hiçbir şey yok. Buraya sanki hiçbir şey sürmemişim gibi hissi. O yüzden bu fondöteni çok seviyorum zaten. İki tarafın hissi de çok güzel. Kapatıcıya gelince hoppa. Buyurun. Ben videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni desteklemek için lütfen kanala abone olup bir emoji de olsa bir yorum bırakın, bir de beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda, bir sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve her halinizde güzel olduğunuzda sakın unutmayın. Hoşçakalın.